Ben bazılarının akıl hocası olsaydım benim söylediğim laflara, yani karşı tarafta ben doğruyu bile söylüyor olsaydım tekzip edin, gölgesini azaltın derdim. Bunu bile yapmaya cesaret edemediler. Özellikle bazı kişilerle ilgili iddialarıma bu işi siyaset bilselerdi beni tekzip ederlerdi.
Bu söylediklerinizden ziyade söylemedikleriniz dolayısıyla mı tekzip edemiyorlar?
Onu bilemem. Ben emin ol, bende çok bilgi neden geliyor? Ben ajan değilim. Devletin kurumlarıyla da ilgim yok. Bir nedenden geliyor. Ben cesurca söylüyorum. Buna kimse itiraz edebilir mi Erhan Göksel cesur değil diye? Benim bir arkadaşım ya senin sitende bırak seyretmeyi, başlıklarını okurken acaba suç mu işliyorum diye korktum dedi. Benim Genelkurmay Başkanı ile ilgili eleştirme. Ben insanları sorguluyorum. Düşünüyorum. Şimdi böyle olunca devletin içinde herkes ahlaksız mı? Herkes hırsız mı?
Mümkün yani. Böyle bir şey mümkün değil tabii.
Tam tersine hırsızlar azınlık. Herhangi birisi bir önemli bilgiyi birine ulaştırsa medyaya, medya bunu alıyor, şantaj yapıyor patrona. Bakana şantaj yapıyor eğer bir özel bir bilgi ise. Veya kendi çıkarı için kullanıyor. Ya da deşifre ediyorlar, adamın hayatı kayıyor. Erhan Göksel 25 yıldır hiçbir kaynağını deşifre etmedi. Devletin tepesinde de çok bulundum. Bana güvenen insanlar yağdırıyor. Ben mavi akımın bütün her şeyi benden çıktı. Bugün burada ilk defa söylüyorum. Orhan Güven'in raporu bana, Orhan Bey ketum şeydir. Korkar da yani, cesur olduğunu hiç zannetmiyorum. Ama yazdığı rapor çok kıymetlidir. Ersümer'e yazdığı top secret rapor bana Kızılay Postanesi'nden postaya verilmiş. Bir gün açtım. Bir başka BOTAŞ'ın karar defterleri bana başsavcılığa verdi. Mavi akımda. Posta kutuma atılmıştı. Bomba zannettik zaten, paket büyüktü. Birileri vicdanı el vermediği için yağıyor.